Merhaba uzmanım. Uzmanım merhaba.
Güney'i bir çağırsana Güney'i. Bir çağırsaydın ya.
Tavla bir tavla la bir tavla la.
Güney gitti.
Buraya geliyor, buraya geliyor. Ya bir tavla la gel la.
Gelmiyor.
Bak bak bak.
Ha tavla bak.
Dayımın kızları lan.
Çağır çağır Güney çağır.
Şekerle gel Mehmet. Halanı çağır halanı. Halanı.
Ben varım ha buyur.
Halanı.
Para ver. Baba paraya bak paraya paraya.
Oo.
Az. Al. Ha.
Vay yavrum bak.
Paraya bak paraya paraya.
Buna deli diyorsun kendi deli.
Bak bak bak.
Gördün mü? Buna deli diyen kendi deli. Tamam. Tamam.
Ben verdim onu verdim.
Hani nerede? Bitirin lan bu şeker Allah'ını severseniz bitirin.
Allah'ını seversen diyorum.
Vallahi alın bak vallahi. Acıma. Alın lan. Alın lan. Anam
Güney bir gelsin Güney.
Bari.
Güney. Güney bir el salla bak Güney.
Sen de beni çekmeye gel.
Gelsin gelsin. O da gelsin. Hacı Yusuf amca.
İkisini komple beraber çek. İkisini beraber çek.
Tamam geliyor. Hacı Yusuf amca ve Kiraz Çalışkan'ın evi.
Ha böyle dur anne.
El salla.
Elini salla şöyle elini. Hacı yukarı kaldır şöyle elini.
Tamam güzel.
Arkadaşlar ayran alın ayran. Ayran şimdi gidelim. Sana şöyle oğlum da. Neresi lan? Olsun. Geçen sene bayram abi ne benim bundan getirdi. Hani ayran diye.
Alacağız.
Ne oldu?
Neyine göre alıyoruz?
Neyine göre mi?
Ağırlığına göre mi?
Ağırlığına göre.
Ağırlığına göre alacağız.
Bir daha çek, bir daha çek.
He?
Buraya 3-4 kişiler.
Ya söylüyor ya.
Meneşe yanında bir var, Meneşe yanında.
Yanaş gel lan bana. Gel lan bir Öpüşeceğim misin?
Bir gel bir gel.
Gel.
Bir gel bakayım bir gel.
Öpüşeceğim misin? Gel lan.
Hadi. Hadi bir öp, bir öp. Öp, öp. Tamam güzel oldu.
La çekin oğlum. Beni günaha sokuyor.
Serkan.
Tekin gel bana doğru. Ölcay. Hiç vergi vermesen de olur.
Vergi vermesin.
Niye abi? Niye öyle diyorsun ki?
Abi şiir zayıf.
He.
Ya vergi vermeseniz de olur.
Zayıf olanlar vergi vermiyor mu?
Vermiyor.
Vermiyor.
Bence uygun.
Kilodan fazla alacağım. Kilonun 2 tane. Öyle abi öyle. Evet. Fahrettin Canlı'nın evi.
Vay kole oluyor. Kusmamış oğlum benim yanıma geldi.
Yan yana, yan yana.
Ay kurban oluyorum sana. Kadir'im.
Tekin bizim Halit.
Tekin'im.
Halo dayı. Bu?
Ay beni çekme. Beni çekme.
Ana paşa gelmiş paşa. Hemen.
Evet. Bana bakın şimdi bana.
Öyle gel bakalım.
Bir sarılın bari hadi. Sarılın.
Sarıl durmuşsun öpüşün.
Yok şimdi nasıl göstereceğim? Çekecek ya şimdi bak.
İyi bayramcı geldiniz.
İyi iyi. <laughs> Dur canım.
He, çanası çok.
Akşam bayramcı geldiniz, geri mi gidiyorsunuz diyor.
Canını alıyor. Alıyor benim lafımı. Şekeri at tutu.
Dedim benden fotoğrafını bir çek. Bir arada olsun dedim. Sen benden güzel mi çirkin misin bakayım dedim. He dedi, ye dedi o bana. Ye dedi, öyle bakayım sana dedi. Sana bir bakayım dedi o tarafına dedi. Ben de bulamadım.
Gömdüm oğul seni toprağa gömdüm. Gömdüm oğul seni toprağa gömdüm. Kanlı gözyaşımla pınara döndüm. Tabutun üstünde dirildim öldüm. Seni vuran eller kırılsın oğul, kırılsın oğul. Tabutun üstünde dirildim öldüm. Seni vuran eller kırılsın oğul, kırılsın oğul.